İnsan şehrin kalabalığına, gürültüsüne, koşturmacasına kendini kaptırınca etrafındaki eserlerin farkına varamıyor. Bir an kafasını kaldırıp şehrin ortasındaki bu muhteşem esere baktığında içinde bir huzur, güven ve sükunet hissediyor. İşte burası Alaaddin Camii. Alaaddin Camii bin iki yüz yirmi yılında Konya'da Anadolu Selçuklu Devleti Sultanı birinci Alaaddin Keykubat tarafından Alaaddin Tepesi üzerinde inşa ettirilmiştir. Bu kümbette devrin en büyük sultanlarından olan sekiz Selçuklu hükümdarı yan yana yatıyorlar. Avluda bulunan diğer bir kümbet ise tamamlanamamıştır. Bu kümbet iki kattan oluşmaktadır. Üst kat Kur'an okumak ve namaz kılmak için kullanılıyor, alt kat ise definlerin yapıldığı cenaze odası olarak kullanılmıştır. Bunun mantığı üst tarafta yapılan ibadetlerden alt taraftakiler de manen faydalanmış olsunlar diyedir. Bu kümbette ve caminin genel yapısında da göreceğimiz gibi başka toplumlara ait taş eserlerden de faydalanılıp genel yapıyla harmanlanmıştır. Caminin minberi Ahlatlı bir usta tarafından kündekâri sanatıyla abanoz ağacının üç binden fazla tahta parçası birleştirilerek kırk yılda yaptığı kaynaklarda yer almaktadır. Nasıl bir ustalık, nasıl bir tutkuysa bunu yaptıran, yüzyıllar sonra bile hala hayranlıkla baktırıyor. Bu cami zaten Selçuklu'nun seramikte, taşta ve ahşapta ne kadar ileride olduğunun göstergesidir. İkinci Abdülhamit döneminde cami tamamen elden geçirilip onarılmış, mihraptaki dökülen, zarar gören çinilerin yerine mermerden bir bölüm oturtulmuştur. Eskiden adet gereği birisi vefat ettiğinde tabutunun üzerine cenaze halısı örtülürmüş. O halı geri eve getirilmeyip camiye serilirmiş. Yüzyıllarca bu adet devam etmiştir. Bir Alman arkeolog ikinci Abdülhamit döneminde camide araştırma yaparken bu kalın halı tabakasını kaldırdığı zaman en altta unutulmuş bin iki yüzlerden kalma caminin orijinal halılarına ulaşmıştır.
Halıların bir kısmı Almanya'ya götürülmüş, bir kısmı da İstanbul'da Türk İslam Eserleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Camideki sütunların bir kısmı Antik Roma döneminden kalma eserlerdir. Ana giriş kapısının üzerinde ikinci Abdülhamit'in tuğrası bulunmaktadır. Osmanlı yeni eser gerekliyse yapmış, gerekli değilse onarıp korumuş, gelecek nesillerle buluşmasını sağlamıştır. Yan tarafta bulunan biraz daha farklı mimariye sahip kapıda ise Fetih Suresini parça parça yazarak kapının kenar kısımları süslenmiştir. Yanından habersizce geçtiğimiz bu cami, taşların yontulup bir tepeye oturtulmasından ibaret olmadığını bizlere gösterdi. Alaaddin Camii'nin her köşesi ayrı bir hikaye barındırıyor. Baktığımız her yön, dine bağlılığın, ustalığın, sanatın, iradenin ve azmin dersini veriyor. Bizim yapmamız gereken bu camiye sadece bakıp geçmek mi, yoksa bu medeniyetin derinlerine inip her seferinde başka bir hikayede kaybolmak mı?